Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Euzu bi kelimatillahi tammati min gadabihi ve ibadihi ve şerri ibadihi ve min hemezati şeyatin ve yahdurun. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala nuril huda Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina ve Resulina ve Habibina Muhammed ve sahbihi ve sellim teslimen kesiren kesiren. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> değerli dostlar, aziz gençler, Özgür Vakfı'nın, Cengiz Hocam'ın her sene adeta gelenekselleştirdiği bu iftar yemeklerine ilkine hatta dedik bu sene biz de katılalım, misafir olalım. Evet, bu güzellikten biz de faydalanalım istedik. Bizi hoş karşıladınız. Allah hepinizden razı olsun. Allah bu güzelliklerin devamını nasip etsin. Allah sizlere güç kuvvet versin. Böyle zor bir zamanda zor bir iş üstleniyorsunuz. Zor yerlerde, zor coğrafyalarda, zor şartlarda bu zor işleri Allah sizlere yüklemiş adeta. İnşallah layıkıyla altından kalkarsınız. İnşallah Rabbim yardım eder, kolaylaştırır. En güzel şekilde ümmeti Muhammed'i bir araya getirme işi görevi bu. Dağılmış, parçalanmış gönülleri toparlama işi. Zaman zemin de uygun, Ramazan-ı Şerif ayı. Bunları fırsat bilerek, fırsat kollayarak evet ümmeti bir araya getireceğiz inşallah. Ümmeti Muhammed'i bir araya gelmesine bir vesile arayacağız, bulacağız. Allah hepinizden razı olsun. Bu işin altına girenlere de Allah yardım etsin kardeşim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayı Dediğimiz gibi bir fırsat ayı, bir fırsat zamanı, diriliş zamanı, dirilme zamanı, uykudaki gönülleri uyandırma zamanı, uyuşmuş ruhları silkinip kendine getirme zamanı. Böyle kullanmamız lazım. Hele böyle bir zamanda bütün küffarın tek bir ses, tek bir nefes ümmete saldırdığı bir zamanda bu günleri, bu ayları, bu zamanları bundan öncekiler gibi klasik diyebileceğimiz, klişe diyebileceğimiz bir şekilde geçirme lüksümüz yok bizim artık. Bunların hepsi bir fırsat, fırsat zamanları, fırsat günleri, fırsat anları diyeceğiz. Bir daha ele gelmeyecekmiş gibi değerlendirmemiz lazım. Bir daha böyle bir şeyle, böyle bir güzellik belki de nasip olmayacakmış endişesiyle böyle değerlendirmemiz lazım. Evet, <clears throat> bunun için biz de Özgür Vakfı olarak Türkiye'nin her yerinde, Çanakkale'sinden, İstanbul'undan, Erzurum'undan, Kars'ından, Adana'sından işte Ramazan-ı Şerif ayını fırsat biliyoruz. Buradaki kardeşlerimiz kendi imkanlarıyla, Çanakkale'deki kardeşlerimiz kendi imkanlarıyla, Kars'taki, Erzurum'daki kardeşlerimiz kendi imkanlarıyla bu tür programları hazırlıyorlar ve çevrelerindeki eşlerini, dostlarını davet ediyorlar. Hangi partiye, hangi siyasi görüşe mensup olup olmadığına bakmaksızın, hangi mezhebin, hangi cemaatin adamı olup olmadığına bakmaksızın birlik ve beraberlik oluşturmak niyetiyle bu iftar sofralarını hazırlıyoruz. İnşallah ümidimiz, temennimiz odur ki maksat hasıl olmuş olur. Maksadına ulaşır inşallah. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayı bu senede, son senelerde olduğu gibi bu senede buruk ve sıkıntılı bir şekilde ümmetin girdiği bir ay oldu. İstiyor ki gönül sevgiyle, muhabbetle bu tür aylara girelim, başlayalım ama dünkü sohbette de söylemeye çalıştığım gibi zalimler, kafirler, müşrikler, İslam düşmanları fırsat kolluyorlar. Adeta Ramazan ayını, adeta bir cuma gününü, adeta Müslümanların, müminlerin böyle bir araya gelebilecekleri, sevinebilecekleri, mutlu olabilecekleri anları kolluyorlar. O mutluluklarını yok etmek için, o mutluluklarını sekteye uğratmak için, canlarını yakmak için, gönüllerini acıtmak için uğraşıyorlar. İşte İsrail gene Ramazan-ı Şerif'i bütün İslam alemine zehretti. 2 gün önce evet Gazze'de 60-65'e yakın Müslümanı şehit etti.
3000'e yakın Müslümanı yaraladı, kanını döktü, binlerce eve ateş düşürdü. Şimdi böyle bir ortamda Müslüman olarak hangi gönül rahatlığıyla, hangi gönül huzuruyla Ramazan'ı karşılayacağız, Ramazan'ı yaşayabileceğiz? Hangi gönül huzuruyla iftar sofralarına oturacağız? Hangi gönül huzuruyla sahur vakitlerini bekleyeceğiz? İşte böyle bir dönemde bu sofraların önemi daha da artıyor. Bu sofraların önemini bu tür saldırılar daha da arttırıyor diyebiliriz. Arttırması lazım. Şunu bilelim. İftar vaktidir. Şundan emin olalım. Söylediklerimizin birçoğu akılda kalmayacak. Açlığımız var iftar vakti ama şu kalsın. Şunu unutmayalım değerli kardeşlerim. Batılın, küfrün en şiddetli saldırdığı zaman bilinsin ki batılın ve küfrün mümine, iman sahibine en şiddetli saldırdığı zaman bilinsin ve emin olunsun ki küfrün bittiği andır. Küfrün ve batılın artık son anlarıdır. Son can havliyle saldırdığı anlardır. Allah bunları bitirecek inşallah. Allah yeryüzünde küfrün sonunu getirecek inşallah. Her şey güllük gülistanlık olmayacak tabii ki ama bu kadar da cüretkar, bu kadar da cesur bir şekilde Müslümanlara artık saldıramayacaklar. Saldırmamaları lazım. Müslümanın bu kadar cüretkar dünyanın gözünün içine baka baka kanını dökmemeleri lazım. İşte bunların bu canhıraş, bütün canlarını dişlerine takarak Müslümana saldırmaları bizi buradan ümitlendirmesi lazım. Artık son can havliyle son saldırılarını yapıyorlar. Evet, İslam'ın ayak seslerini Allah küffara, kafire hissettirmiş daha açıkçası. Müslümanın, müminin imanını Allah kendi kudret eliyle kuvvetlendiriyor, kavileştiriyor. Bunu küfre, küfür alemine Allah hissettirmiş. Şimdi sıra bizlerin hissetmesinde. Küfür bunu hissetmiş, Müslümanın ayak seslerini hissetmiş, İslam'ın ayak seslerini hissetmiş ama biz henüz daha kendimizin farkında değiliz. Hatta kendimizin farkında olmadığımız gibi kendimizle didişmeye devam ediyoruz. Kendimizi yok etmeye, enerjimizi kendi kendimizle yok etmeye çabalıyoruz, çalışıyoruz. İnşallah bunu da Rabbim bize hissettirdiği zaman, bir 15 Temmuz'da hissettirdiği gibi <clears throat> O zaman İsrail böyle cüretkarca Müslüman kanına giremeyecek inşallah. Suriye'deki kafir koalisyon güçleri adı altında Müslüman üzerine bomba yağdıramayacak inşallah. Suriye'deki kafir Rusya, Esed el ele verip sıraya döküp adeta bir gün birisi bir gün birisi Müslüman halkın, Müslüman mazlum insanın, çoluk çocuğun, kadın üzerine bomba yağdıramayacak inşallah. İnşallah. Ha biz enerjimizi birbirimizle tüketmediğimiz zaman, biz imanımızın farkında olduğumuz zaman, biz Allah'ın bize yüklediği misyonu, vizyonu fark ettiğimiz zaman, biz ahsen-i takvim üzere birleştiğimiz an bunu Allah onların elinden bu cüretkarlığı alacak. Allah onların elinden bu gücü alacak inşallah. Bu güven Müslümanda olması lazım. Bu iman Müslümanda, bu güveni gerçekleştirecek iman Müslümanda olması lazım değerli kardeşler. İlahi söyleyelim mi? Ne söyleyelim? Ne söyleyeceğim? Niye gideyim? Söyle bir ilahi. Cengiz sen de otur, ona eşlik et.
Ömer de gelsin.
Ömer de gelsin.
Sendeki güzellik ya Resulallah, ne alem ne Adem ne cihanda var. Sendeki güzellik ya Resulallah, ne alem ne Adem ne cihanda var. Hüsnün pertevinden açılan buse, ne Yakup ne Yusuf ne Kenan'da var. Hüsnün pertevinden açılan buse, ne Yakup ne Yusuf ne Kenan'da var. Zulmet geceleri edersin ruşen, cemalin görenler olur perişan.
Sendeki güzellik, sendeki nişan, ne huri ne melek ne gılmanda var. Sendeki güzellik, sendeki nişan, ne huri ne melek ne gılmanda var. Kirpiklerin oktur tutmuş alemi, kaşların yazılmış kudret kalemi. Ey hüsnü cilalin methin tamamı, ne İncil ne Tevrat ne Zebur'da var. Ey hüsnü cilalin methin tamamı, ne İncil ne Tevrat ne Zebur'da var. Sana dostum dedi ol gani hüda, senin için bu alem geldi vücuda. Sendeki muhabbet, sendeki sevda, ne Mecnun ne Leyla ne hicranda var. Sendeki muhabbet, sendeki sevda, ne Mecnun ne Leyla ne hicranda var.
Evet, 3-4 dakika kaldı. <clears throat> Değerli kardeşlerim, sözün özeti şu: Müslüman ümit edecek, Müslüman Rabbinden korkup günahları terk edecek. Ümit ve korku günahları terk ettirdiği zaman Müslüman sevgiye ulaşacak, birbirini sevmeyi bilecek. Bunlar olduğu zaman haseti terk etmiş olacak, kibrinden vazgeçmiş olacak. Kibrinden, hasetinden vazgeçen Müslüman, birbirini gönlünü açan Müslüman, birbirini seven Müslüman, biiznillah yeryüzünde artık zulümden de kurtulmuş olacak. Zulümden de kurtulmuş olacak. Ama gönlünü birbirine açamayan Müslüman, Allah'tan korkuyu gönlüne koyup da günahları terk edemeyen Müslüman, birbirini sevemeyen Müslüman, kibrinin esiri, enaniyetinin esiri olmaya devam edecek, kardeşine, öz kardeşine haset etmeye devam edecek, öz Müslüman kardeşini yok etmek için fırsat kollamaya devam edecek. Allah Celle Celaluhu Duamız odur ki bütün ümmetin gönlünü açsın, hak ve hakikatleri göstersin, gönüllerimizi açsın, bizi birbirimize sevdirsin, hırstan, kibirden, enaniyetten, her türlü hasetten bizleri uzak tutsun.
Amin. Amin.
Bu Allah korkusu günahları terk etmeyi gerektirir diyoruz. Evet, Allah'tan korkan bir insan, Allah'ın kuluyum diyen bir insan, korktuğu Rabbinin yasakladığı şeylere yaklaşmaz. Ama biz maalesef cüretkarca hem Allah'tan korkuyoruz, korkarız diyoruz, hem de günahlar üzerindeyiz. Rabbim bu mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine günahları terk edenlerden eylesin.
Amin.
Oruç kalkanını günahlarla delenlerden eylemesin.
Amin.
Gıybetle, kötülükle, yalanla, iftirayla bu güzelim oruç ayında bu fedakarlıkla en uzun günlerde fedakarlık göstererek amel olarak Rabbimizin emri olduğu için yerine getirmeye çalıştığımız bu oruç ibadetini bu tür kötülüklerle, bu tür sıkıntılarla bu kalkanı, çünkü oruç kalkandır buyuruyor Peygamber Efendimiz, bu kalkanı delenlerden olmayalım inşallah. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif ayınızı mübarek etsin. Nice nice böyle Ramazan-ı Şerifleri nasip etsin. Ağız tadıyla ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik üzere Ramazan-ı Şerif, Ramazan bayramına ulaşmayı nasip etsin. Vardınız geldiniz, Allah hepinizden razı olsun. Allah için oruç tuttuk ve onun verdiği nimetlerle orucumuzu açıyoruz. Cenab-ı Hak kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim.